Burada görmüş olduğunuz gibi on altı senenin üzerinde ben sürekli olarak eğitim videoları çekmekteyim. Burada gördüğünüz gibi anlattığım sistemden sadece bu bölümde yani bir buçuk milyon pound'un üzerinde para kazandım. Ve ayrıca sadece bu değil, bunun gibi diğer firmalar böyle her gün bana düzenli olarak aylık ödemeler yapmakta. Bunun akabinde diğer çalışmış olduğum partnerler de aylık olarak sürekli ödemeleri yapmakta. Burada görmüş olduğunuz gibi toplam zamana baktığınızda yetmiş üç bin dolara yakın ve bunun gibi çalıştığım diğer partnerler de ödeme yapıyor. Peki işin arkasındaki sistem ne? Yapay zekanın gelmiş olduğu boyut ne? Ve bunu şu an siz benimle beraber adım adım nasıl yapabilirsiniz? Sizlere videonun sonuna kadar izlediğinizde nasıl yapacağınızı anlatacağım. Türkiye'de yapay zeka diyen insanlar ne olduğunu bilmediğinde ben ilk Türkiye'deki eBay yapay zeka, yani yapay zeka ile ilgili eğitim videosunu çıkardığımda çoğu insan bunun ne olduğunu bile anlamamıştı. Ve bugün baktığımızda, baktığınız tarihte neredeyse iki bin yirmi üçte siz de kendi araştırmanızı yapın. İlk ben yapay zeka eğitimini Udemy'de paylaştığımda insanlar bunun ne olduğunu bile anlamamıştı. Fakat bugün baktığımızda bu öğretilen şeylerin belki on bin kat, belki bir milyon kat daha üzerinde farklı bilgiler olduğunu görüyoruz. İşte bugün gelişmiş son teknolojiyi sizlerle paylaşacağım. Burada kullanmamız gereken A I Agent, yani bütün A I otomasyon sürecini nasıl yapacağınızı da paylaşacağım. Ayrıca benim kendi bilgisayarımda kullanmış olduğum bazı eklentileri de size göstermek isteyeceğim. İlk baştan bugüne kadar hangi eklentileri kullanıyorum? Ben Elgato adlı bir uygulamayı kullanıyorum. Kullanmış olduğum açık kaynak kodlar ya da arka tarafta abonelik sistemiyle çalışan bazı tool'lar var. Ben genellikle burada leaderboard'a geldiğimde sürekli olarak hangi sistemin, L L M sisteminin şu an en iyi şekilde bana sonuç verdiğini her gün genellikle kontrol etmeye çalışıyorum. Buraya geldiğinizde şu an diyorsunuz ya piyasada hangisi iyi, ChatGPT mi iyi, Gemini mi iyi vesaire mi iyi? Ben buradan güncel olarak pa-, takip ediyorum ve görmüş olduğumuz gibi şu an leaderboard'da, yani dünyanın en akıllı gelişmiş sisteminde Claude Opus'un bugünün videonun konusundan bir tanesi olduğunu görüyoruz. Baktığımızda burada yazılmadan kod yazmaya, matematik çözümünden oluşturma, yaratıcılık içeriğine gibi hepsinde en başta olduğunu görüyoruz. Arkasından Gemini ve ChatGPT beşin geldiğini ve diğer, e, modellerin de geldiğini buradan görüyoruz. İşinizde şu an en hızlı şekilde yarayacak olanın Claude Opus dört nokta bir olduğunu buradan görüyoruz. Tabii ki burada farklı farklı şeyler de var ama gördüğünüz gibi leaderboard'da şu an o oturmuş. Çünkü Elgato'yu kullandığınız zaman içerisinde çok daha hızlı bir şekilde yapacağınız şeyler var. Peki ben ağırlıklı olarak araştırmada Perplexity'yi kullanıyorum ve diğer işlemlerimde de Claude'u kullanıyorum ve Open A I'ın bazı sistemlerini kullanıyorum. Tabii ki siz yine istediğinizi kullanabilirsiniz. Buradan kullanmış olduğum yani sistem yazılımlarına baktığımızda da ağırlıklı Lovable, Bolt ve Replit'i Kullandığımı görüyoruz arkadaşlar. Arka tarafta kendi yazılım ve eklenti yapım süreçlerinde de Cursor A I gibi sistemleri kullanmış olduğumuzu görüyoruz. Ben ağırlıklı olarak kendi sistemimi kullansam da siz tabii ki istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunlar genellikle başlangıç aşamasında kullanmış olduğum sistemler. Arka tarafta yapmaya çalıştığım ön, yani front end yazılımları nasıl A I sistemiyle yapıyorum ve arka tarafta da e, diğer back end taraflarında nasıl sistemlerle optimize ediyorum. Çünkü artık bunları bilmenizi gerektiren bir durum kalmadı. Çünkü size bugün göstereceğim sistem en ufaktan en biraz teknik bilgi bilen bütün herkesin nasıl bir otomasyon sürecini yapacağını anlatacağım. dört tane yazılım göstereceğim. Bir tanesi şu an dünyada yeni çıktı arkadaşlar. Belki kullanamayabilirsiniz ama size göstereceğim bunu nasıl ulaşacağınızı da. Böylelikle siz bu gösterdiğim sistemi de kullanabileceksiniz. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey, artık internetten para kazanma diye bir şey kalmadı. Bunu tamamen bu videoyla yıkıyorum. Burada anlattığım şey aslında yaptığınız işlemi otomasyona getirirsiniz ki ben bunu sizinle paylaşacağım şimdi. Otomatik olarak herkes bu işten doğru bir şekilde yaparsa sistemden para kazanma ihtimali çok yüksek. Her şey para değil. Bu da aklınızda olsun. İnandığınız sistemleri daha iyi yaparsanız belki beklentinizin bin kat daha üzerinde sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben denedim. Burada size göstermiş olduğum gibi her gün bana düzenli ödüyor. Mesela son yedi günde ödeme yapmamış ama son on dört günde yüz altmış dolar ve bunun için ben hiçbir şey yapmadım. Yapay zeka sistemim sürekli olarak burada gördüğünüz gibi bana ödemeler yapmaya devam ediyor ve bu bir tanesi. Benim yorumlarda ebay dropshipping yazdığınızda size vereceğim para kazanma kutusunun içerisinde binlerce böyle şirket var arkadaşlar. Ona da ulaşabilmek için affiliate marketing bölümüne gelerek şirketlerle çalışabilirsiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce göstereceğim e, Relevance A I. Relevant A I bana göre kullanabileceğiniz başlangıç seviyesindeki en kolay bir A I otomasyon süreci. Burada görmüş olduğunuz gibi A I agentlarınız var. Hatta telefonla bile arama yapabilir ve sizin adınıza işlemleri çözebilir. Gelin hep beraber bir A I agent'ı oluşturalım. Şimdi burada ilk önce yapmamız gereken şey, gördüğünüz gibi diyor ki bana ne yapacağıma dair bir A I agent e, prompt'u ver. Prompt yazmada size tavsiyem, ben ChatGPT kullanan arkadaşlar için bayağı bir prompt yaptım. Bu da arka tarafta rahat bir şekilde yapmanız gereken e, işlemleri kolaylaştırıyor. Örnek veriyorum, Okyanusi A I, e-ticaretle ilgili şeyler yaparken yıldız rehberim, yıldız fallarınıza ve astrolojiyle ilgileniyorsanız bu süreçte size çok kapsamlı eğitilmiş bir sistem çıkartıyor vesaire. Şimdi ben buradaki senaryoda G P T bölümüne geliyorum ve prompt yazıyorum. Prompt, burada bir tane benim ağırlıklı kullandığım Rus bir developer'ımın yapmış olduğu sistem ama aynısını biz de yapabiliriz şu anki video içerisinde. Ben Prompt Master'dan bayağı bir verim memnunum. Buraya geliyorum. Start chat diyorum ve buna burada yapmam gereken tek şey, şuradan başlasın prompt chat'te. Buraya diyeceğim ki Ben örnek veriyorum. Burada bir işlem yapıyorum. Hatta yazmak bile zorunda değilsiniz. Şuraya kopyalayın. Gelin ve hemen buraya yapıştırın bu promptu ve bana buraya affiliate market yaparak para kazanacak bir prompt yaz. Tabii ki bu çok ee, basit bir oldu. Çok detaylı olsun ve geliştir. Şimdi ben bunu WordPress üzerinden blog yazarak yapmasını isteyeceğim. Bu ama başlangıç için burada gördüğünüz gibi sen on yıllık deneyime sahip affiliate market uzmanısın vesaire vesaire. Hemen burada bir prompt yazdı bizlere sevgili arkadaşlar. Yani anlatmaya çalıştığım mükemmel bir şekilde bizim yazdığımız basit şeyi çok daha profesyonel bir hale getirdi. Ama tabii ki istediğimiz tam bu olmasa da buraya geliyoruz, bunu yapıştırıyoruz. En alttaki Rusça yazıyı kaldırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Her şey tamamsa start butonuna basmanız yeterli olacaktır. Şimdi A I Agent bizim adımıza bu sistemi otomatik bir şekilde kuracak. Yapmak istediğiniz şeyin mantığını anlamanız lazım. Şimdi bu koyulan prompt ne kadar mükemmel olsa da aslında teknik olarak çok da bir işe yaramayacak. Çünkü biz ona dedik ki bize bir sistem oluştur. Ama bu sistemi bizim ona vermemiz lazım ki ne yapacağımızı bilelim. İşte sizi zengin edecek, yani hayatınızı değiştirecek ya da değiştirmeyecek nokta burası. Ve çoğu yüzde doksan dokuz nokta dokuzunda tıkandığı yer burası. Şimdi burada verilmesi gereken prompt bu değil. Verilmesi gereken prompt şu. Ben WordPress'te ya da blog sayfasında ya da çeşitli sayfalarda bir blog yazısı oluşturacağım. Bu markaların içeriklerini anlatacak ve güzel bir şekilde insanların katılmasını sağlayacak bir A I otomasyon blog sistemi oluştur. Herhangi bir YouTube videosundaki bir videonun açıklamasını blog yazısına dönüştürerek vermiş olduğunuz affiliate linklerle para kazanabilirsiniz. Bu örneklerden bir tanesi. Bunu videoya çevirebilirsiniz, canlandırabilirsiniz. Arka taraftaki şeylerden bahsetmiyorum. Ama şu an verilen sistemin ne olduğunu bile insanlar bilmiyor ve diyor ki A I Agent her şeyi yapıyor. Ama sen ne yaptığını bilmezsen A I Agent ne yapsın? Burada görmüş olduğunuz gibi sistem bizim için çalışıyor ve çok kısa bir süre içerisinde kendi A I Agent'imizi oluşturacağız. Yani bugün sizin sürekli olarak yaptığınız bütün işlerin doğru bir şekilde ona promptunu vererek şu an bu oluşturmuş olduğumuz A I Agent şu an arka tarafta çalışıyor bu arada. Bize direkt her şeyi otomatik olarak bizim belirlemiş olduğumuz aralıklarla yapacak ve böylelikle artık bu iş için arkanıza dönüp bakmanız gerekmeyecek. Yani bir daha blog yazısı yazmanıza gerekmeyecek, affiliate linkleri gömmenize gerekmeyecek, sürekli affiliate şirketlerinden randevu almanıza gerekmeyecek. Çünkü anlattığım sistem size yedi yirmi dört bunu otomatik olarak yapacak. Algoritmada bütün S E O olarak öne çıktığınızda A I Agent burada görmüş olduğunuz gibi sizin adınıza bütün işlemleri böyle yapacak. Şimdi video uzamasın. Ben size en basit şekilde başlayacağınız A I Agent'ın nasıl olduğunu gösterdim. Benim burada oluşturmuş olduğum bir prompt var. Burada görmüş olduğunuz gibi ben burada Otto'ya sabah kalktığımda bana bu işlemi çalıştırmasını söylediğimde run test bölüm, bu şu an test aşamasında da burada gördüğünüz gibi ne yapıyor? YouTube'dan benim videolarımı alıyor, videoları translate ediyor ve WordPress'te blog yazısı olarak paylaşıyor. İçerisine sistemde affiliate linkleri eklemiş şekilde. Ve sadece auto run sistemini oluşturduğumda her gün belirlemiş olduğum saatlerde blog videoları oluşturuyor ve bunları paylaşıyor. İnsanlar gelip bu linklere tıkladığında her alınan satıştan bizler sürekli olarak komisyon parası kazanıyoruz. Aynı bu şekilde. Bu birinci aşamaydı. Bu kadar basit ve bu kadar kolay bir şekilde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sisteme geldiğinizde iki bin yirmi üç yılında kurulmuş bir sistem. Size eğitim videosunda, ChatGPT eğitim videosunda da yıllar yıllar önce anlattım ama bugün insanların iki üç yıl sonra belirli bir süre geçtikten sonra aa yeni bir şey çıktı demesinin aslında arka tarafında bu yıllardan beri benim yaptığım ve sizlere paylaşmaya çalıştığım sistemlerden bir tanesi. Burada gördüğünüz gibi her ay düzenli olarak pasif gelirler sürekli olarak sağlanıyor ve her ay arka tarafta hiçbir şey yapmadan sistem sürekli olarak ödemeye devam ediyor. Bugünün günlerine geldiğimizde iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi beşe kadar ödeme yapıyor. Ama bu sadece bir tanesi. A I Agent bizim adımıza bu sistemleri oluşturuyor ve burada görmüş olduğunuz sisteme çalış dediğinizde günlük belirli şekilde sizin adınıza çalışıyor. Bütün süreçleri ona sorabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Merhaba, e, adı Otto'ymuş. Otto, e, nasılsın bugün? Bugün bunu çalışanınız gibi düşünün. Hasta olmuyor. yedi yirmi dört sizin adınıza çalışıyor ve burada Otto görüyorsunuz uyanıyor yazıyor ve sizin adınıza sizin sorduğunuz işlemleri yapmaya başlıyor. Ve şu an A I Agent aktif olarak Otto'ya ben şu an ne komutu verirsem diyeceğim ki şunu şunu yap, hemen otomatik olarak çalışmaya başlayacak. Bakın diyor ki size nasıl yardımcı olabilirim? Yeni bir YouTube videosu işlemek, blog yazısı oluşturmak ya da başka bir konuda destek almak ister misiniz? Ben Otto'yu sadece affiliate blog yazıları yazsın diye oluşturdum ama yeni oluşturacağınız başka bir komutta Otto yerine Ayşe, Fatma, Hayriye artık kim gelirse sizin adınıza bu süreci yapabilir. Şu an çalışmıyor, inaktif olarak duruyor. Ben bunu publish'e yaptığımda otomatik olarak çalışacak. Peki bu birinci A I'mizdi. Hiçbir şeyden anlamıyor ve sadece kolay bir şekilde otomasyon sistemini yapmak istiyorsanız bu birincisiydi. İkincisini gerçekten hayat değiştireceğini göreceksiniz. Şimdi ikinci kullanacağımız sistem make nokta dot, e, sistemde aynı şekilde Zapier'in bir tık ileri versiyonu gibi de görebilirsiniz ama bence Zapier'den çok daha faydalı, e, ve sağlıklı çalışıyor ama tabii ki Zapier de alanında çok iyi bir şirket. Make'e yeni A I agent'lar geldi. Gördüğünüz gibi sol tarafta beta olarak gözüküyor. Kısa bir şekilde baktığımızda sistemde hemen burada arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi çalışma flow'ları oluşuyor sevgili arkadaşlar. Ben sizlere nasıl olacağını şimdi göstereyim. Ve hepsinin linklerini açıklamalarda bırakacağım. Burada bizim daha önce oluşturmuş olduğumuz farklı farklı iş flow'ları var. Ben burada ağırlıklı olarak nelere odaklanıyorum? E, ne yapmak istediğinizle alakalı ama bugünün konusu affiliate marketing olduğu için, yani otomasyon sistemleri. Buradaki görmüş olduğunuz bazı çalışma flow'ları var. E, R S S feed'lerini alarak, e, sistemde satan ürünleri bana paylaşan bir workflow.
Ama bizim burada odaklanmamız gereken workflow bizim R S S'teki bilgileri alarak işlemlerimizi sosyal medyalarda paylaşacak bir çalışma flow'u. Burada gördüğünüz gibi günlük bizim vermiş olduğumuz R S S feedlerindeki sistemden bilgileri çekerek OpenAI üzerinden işlemleri gerçekleştiriyor. Yani aslında burada aynı şekilde yine bir A I Agent süreci var. Aynı şekilde çalışıyor ama buradaki süreç biraz daha diğerlerinden farklı. Tek yapmanız gereken buradaki senaryoda benim paylaştığım belki burada yüzlerce workflow vardır. E, ve bunları da mümkün mertebe hepsini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ama burada anlatmaya çalıştığım aslında bu bir tık daha e, ileri versiyonu, biraz daha karışık, biraz daha ama bilmeyen bir arkadaş için başlangıç olarak belki biraz kafa karıştırıcı olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı sistemler var ama diyelim sıfırdan başlıyorsunuz. Buraya organizatör bölümüne geleceksiniz ve oluşturmak istediğiniz flow'u buraya vereceksiniz ve böylelikle bu sistem sizin adınıza senaryo oluşturacak ve oluşturduktan sonra bu senaryoları direkt çalışma flow'u olarak karşınıza gelecek. Şimdi herkes diyebilir ki sistem izin verirse ben gireceğim şu an. Ee, okey, şu an sistem verdi. Örnek veriyorum, burada bir otomasyon flow'u oluşturmuş. yüzde yüz otomasyon sosyal medya machine diye bir sistem vermişiz. Bu sistemin çalışması için bazı bilgileri eklemeniz gerekiyor. Sosyal medya hesaplarınız nerede paylaşılacaksa, örnek veriyorum benim kullandığım flow'lardan bir tanesi ama bu bitmemiş bir flow. Şimdi burada mantık şu. R S S feed'leri sistemde güncel olarak kullanabileceğiniz bütün bilgileri çekmenizi sağlıyor. İnternete bugün hangi bir fikir, video, bir şey gelirse bunu Perplexity Summarize, yani özetliyor. Özetledikten sonra router'a gönderiyor. Ondan sonra ChatGPT bunu alarak arkadaşlar tweet formatında Twitter'da paylaşıyor. Ondan sonra şu anki adı e, diğer ki fotoğraf oluşturuyor, açıklama yazıyor ve Instagram'da bu direkt otomatik olarak paylaşıyor. Yine burada göstermiş olduğum Facebook'ta yazıyor. Bunu istediğiniz kadar da değiştirebilir. Farklı sosyal medyaları da ekleyebilirsiniz. Bu WordPress ve diğer LinkedIn gibi diğer bütün platformlarınızı içeriyor. Ve tek yapmanız gereken Run Once dediğiniz zaman sistem otomatik olarak sizin adınıza yapıyor. Ama video gerçekten çok uzun olacaktır. O yüzden size mantığını anlatıyorum. Yapmak istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben bunların nasıl yapıldığını da ayrı bir video şeklinde sizlerle paylaşayım. Ayrıca A I asistan bölümüne gelerek senaryolarınızı düzeltebilir, güncelleyebilir ya da bilmediğiniz şeyler hakkında bilgi alabilirsiniz. Örnek veriyorum, edit senaryo dersiniz ve şuraya tıklıyoruz ve diyoruz ki buraya buna şöyle yapalım. Buna ekstra olarak LinkedIn'i de ekler misin? Ve buraya hemen yazdık. Dedim ki mesela LinkedIn nasıl ekleneceğini bilmiyoruz. Buraya prompt olarak sistemde direkt bana e, LinkedIn'de ekleyecek ve buradan bir yere şuraya verdi. Bu yanlış verdi. Şu an flow'u bozdu bu arada, bilginiz olsun.
E, Flow'un teknik olarak ChatGPT'ye bağlandıktan sonra LinkedIn'e gitmesi lazım. O yüzden yazdığınız prompt'un doğru bir şekilde olduğuna emin olun. Yoksa prompt çalışmaz. Ee, tek yapmanız gereken, bunu hallettikten sonra buradan tıklayarak belirlemiş olduğunuz zaman aralıklarında sizin adınıza çalışmasını sağlamanız gerekiyor. Evet, Make nokta com'da bu kadardı. Gelelim üçüncü sisteme, ne ve nasıl çalışacak sizlere bunu göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, üçüncü bölümde N sekiz N adlı yine yapay zeka agent modelini kullanacağız. İlk başta Relevantenian A I kullandık. İkincisinde Make nokta com'u kullandık. Üçüncüsünde N sekiz N'i kullandık. Şimdi teknik olarak hepsi aynı fakat e, içerikler çok daha hızlı ve çok daha başarılı şekilde çalışıyor. Ama bu biraz daha teknik bilgi gerektiriyor. Korkmayın, e, size bas, mantığını anlatacağım ve bunu daha kolay bir şekilde nasıl yapacağınızı da sizinle paylaşacağım. Şimdi N sekiz N'in e, bir eklentisi var arkadaşlar. Bu eklentiyi indirmeniz gerekiyor bilgisayarınıza. İndirdikten sonra tabii ücretsiz bazı süreye kadar. Burada e, direkt bunu kullanmaya başladığınızda bir prompt yazıyorsunuz ve size böyle bir senaryo veriyor. Peki bu senaryo ne işe yarıyor? Ben anlatayım. Şimdi burada oluşturmuş olduğumuz bir trigger var. Trigger'ı oluşturduktan sonra benim oluşturmuş olduğum Google Sheet dosyasına gönderiyor. Ve bağlamış olduğum YouTube R S S e, feed'i, ki buradaki senaryoda benim YouTube kanalımın R S S feed'i ama siz kendinizinkini eklemeniz gerekiyor. Bundan sonraki süre içerisinde internet üzerinden transkriptleri alarak direkt burada sistemde A I modeline gönderiyor. Open Chat modeli bunu düşünerek arkadaşlar arka tarafta direkt sisteme output olarak veriyor. Bundan sonraki süre içerisinde ben Anthropic kullanıyorum. Anthropic buradan arka tarafta Tavily ile beraber işlemleri oluşturuyor. Sistemden gönderiyor ve benim tek yapmam gereken buradan da WordPress'ten çıktısını veriyor. Tek yapmam gereken buradaki senaryoda execute e, workflow dediğim zaman gördüğünüz gibi sistem otomatik olarak çalışıyor. Ve bunun benim için bir daha bakmama gerek yok. Arka tarafta sistem çalışacaktır. Tabi bakın burada gördüğünüz gibi diyor ki Anthropic e, hata verdi. Sebebi çünkü ben A P I key'imi değiştirdim. Şimdi böyle bir senaryoda burayı açmayacağım çünkü A P I key'leri gözükecek. Ama demeye çalıştığım sistem bu arka tarafta otomatik olarak çalışan bir sistem. Normalde insanlar sizlere e, kendiniz baştan yazabilirsiniz ya da arka tarafta böyle oluşturulmuş workflow'lar var. Create workflow dersiniz ve bu promptları alarak çok rahat bir şekilde sisteme entegre edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken import from file diyebilirsiniz ve import from file dedikten sonra dosyayı bulmanız gerekiyor. Dosyayı import ettikten sonra buradaki senaryoda emin değilim hangisi. Diyelim buradaki senaryoda bu olsun. Open diyorum ve direkt sistem bana bu flow'u vermesi gerekecek. Ve altta gördüğünüz gibi daha demin açmış olduğumuz eklenti çıktı. Buraya prompt'u yazarak da direkt karşılığında alabilirsiniz. Claude üzerinden M C P server'ına bağladığınız Claude'da vermiş olduğunuz prompt'u direkt N sekiz N'e prompt olarak verebilirsiniz. Bu sürecinizi inanılmaz derecede kolaylaştıracaktır. Bunun için Claude'u bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor ve N sekiz N'in arka taraftaki A P I key'ini almanız gerekiyor. Yani Claude'u bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bakın burada M C P server var.
Bin kat daha iyi ve hızlı çalışan bir sistemin karşımızda olduğunu bize söylüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi GitHub'tan ve bütün indirilmiş promptları ben buraya sadece bir komutu yazıp bunu N sekiz N'e transfer etmesini söylediğimde saniyeler içerisinde o flow'u benim karşıma oluşturacak. Bunun için bazı ayarlar yapmanız gerekiyor. İçeride A P I key'inizi entegre etmeniz gerekiyor ama yanlış bilmiyorsam çok kısa bir süre içerisinde de OpenAI yani ChatGPT üzerinden de bu sistem çalışıyor. Olan şey şu: sizin yapmış olduğunuz sistem çok kısa bir şekilde e, WordPress'te ya da hangi platformda paylaşıyorsanız paylaşıyor ve yedi yirmi dört sizin adınıza çalışıyor. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Şimdi gelelim şu an dünyada yeni çıkan ve çoğu insanın da kullanamış, kullanamadığı e, sisteme, dördüncü sisteme geliyoruz. Opal. Opal şu an çeşitli ülkelerde kullanılıyor. İzin vermiyor. Benim İngiltere'de olmama rağmen ben bile giriş yapamıyorum. Bunu çünkü giriş yapmaya çalıştığınızda zaten dediğimi anlayacaksınız. Google'ın yeni çıkartmış olduğu ve bütün A I agentları bence baştan çıkartacak bir sistem. Opal'a girmeye çalıştığınızda sistem size şöyle bir hata verecektir büyük ihtimal arkadaşlar. Hesabınıza giriş yaptığınızda şu an senin ülkende bunun içinde ve çeşitli bir V P N kullanarak lokasyonunuzu şu an gördüğünüz gibi ben Amerika e, üzerinden işlem yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Google'un bize çıkartmış olduğu ve vermiş olduğu bazı şeyler var. Örnek veriyorum, buradaki senaryoda Blog Post Writer bölümüne tıklıyoruz ve benim e, sistemde oluşturulmuş olan bir e, prompt var. Tek yapmanız gereken e, buradaki senaryoda Start bölümüne basıyorsunuz ve zaten hazır template sizin adınıza burada her şeyi yapıyor ve uygulamanız hazır. Benim için örnek veriyorum. Benim e, Akın Yılmaz e, ebay videosunu yaz. Çok basit bir şekilde örnek veriyorum. Şu an gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde o kadar teknik bilgiye sahip olmadan e, Opal bütün e, bu agentları artık çok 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 ilerisinde yapıyor. Ama şimdi baktığınız zaman benim kendi görüşüm N sekiz N şu an hepsinden çok ama çok daha iyi. Çünkü açık kaynak kodla istediğiniz her şeyi yapabilmenizi sağlayacak bir sistem. Buradaki senaryoda e, Google'la ya da diğer platformlarla yaptığınızda bazı entegrasyonların yapamayacağınızı sisteminizin vermediğinden kaynaklı ya da çalışmadığından ortak kaynaklı bir şey olduğunu göreceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi şu an editör bölümünde sistem bunu araştırıyor ve bu flow'u sizin adınıza oluşturuyor. Buradan hala çalıştığını görüyorsunuz. Neler yaptığını detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. Remix diyerek farklı şeyler de ekleyebilirsiniz buna. Ee, şu an dünyada çok çok yeni, kimse nasıl kullanacağını bile bilmiyor. Ama anlatmaya çalıştığım aslında bu bütün prompt yazmayı vesaire gibi süreçleri sistem sizin için yapıyor. Yani şu an arka tarafta böyle bir yazılım yaptınız. İstediğiniz yazılımı da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın o sizin adınıza, sizin anlamadığınız belki bilmiyorsanız promptları oluşturdu. Ve bütün gün yaptığınız işleri ve onun için buraya bir prompt yazın Ve otomatik olarak bu oluşturmuş olduğunuz uygulama sizin adınıza bunu yapsın. İsterseniz eğer faydalı bunu tüm insanlarla beraber paylaşılabilir. Onların da kullanmasını sağlayabilirsiniz. Ama tabii ki ödeme altyapısı ve diğer Supabase gibi background'da işlemlerinizi yapacak Stripe hesabınız ya da ödeme altyapılarına bağlayacak bir sistem şu an mesela burada yok benim bildiğim. Belki ilerleyen zamanda gelir. Belki buradan almış olduğunuz bilgileri direkt kendi web sitenize, kendi domaininizin altında taşıyabilirsiniz ve böylelikle de işlem sürecini yapabilirsiniz. Şimdi çoğu arkadaş diyecek ki ne anlattın, hiçbir şey anlamadım. Ama dürüst konuşmam gerekiyor ki zaten anlasaydınız bu ticareti bu yıllar öncesinden yapıp sürekli olarak kendi işinizi sağlayacak sistemleri zaten kurardınız. O yüzden dediğimi anlamamanız çok normal. Çünkü çok karışık bilgiler var ve bunları hemen anlamanız zaten bana göre imkansız. Keşke anlasanız. Ben bile bilmediğim binlerce yeni şeyler çıkıyor. Her gün düzenli olarak bakın bugün işte Opal çıktı. Daha yarın başka şeyler çıkacak. Her gün güncellenen bir sistemde çok normal. Ama anlatmaya çalıştığım her şeyi buradaki Platinum hesap sisteminde sizlere adım adım anlattım. Tek yapmanız gereken süreci dair olarak nasıl yapılacağını öğrenmek. E nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlar varsa Instagram kanalından bana ulaşabilir. Sürekli olarak bu otomasyon sistemleriyle başarılar elde eden arkadaşların neler başardığını öğrenciler bölümünden izleyerek detaylı şekilde bakabilir. Ve sizin bu kurmuş olduğunuz otomasyon sistemleri doğru bir şekilde yapıldığı takdirde de nasıl hayatınızda farklı bir sonuç değiştireceğini görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi burada gösterdiğim bilgiler şu an yepyeni çıkan ve burada vermiş olduğum affiliate şirketleriyle işlemlerinizi çok daha hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir sistem sevgili arkadaşlar. Ve ayrıyeten de aklınıza takılan bütün sorular için de lütfen okyanusi nokta com internet sitesine bakın. Sizler için bu otomasyon sistemini kuruyoruz ve kurduktan sonra da sizin adınıza çalışıyor. Ve böylelikle sizler de otomasyon sürecini yapabiliyorsunuz. Buradaki videoda da çok detaylı şekilde bunu anlattım. Aklınıza takılan sorular için de bana ulaşmayı unutmayın dedikten sonra sizin en iyi tercih ettiğiniz platform hangisi, yorumlarda lütfen bunu yazın. Ben de onunla ilgili daha detaylı bir video çekeyim. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.